Erzurumluymuşum. Doğru bilgi. <coughs> Doğru bilgi Erzurum. Wow.
Dedi çok dedim piyasada 09'u şimdi aynalara aykın şirketler konuşmayı bilmiyor herkese ne yapacaksın yer ilk başta hep vardır gelir farklı sürtükleri seçtim bunu lafımda hemen sikik at. Şimdi sorsan konser taşa kokuyor der önce gerçek olan ister sikeyim sürtünü sahnede biraz olay. Gerçek olan benim oğlum kitaplarım bile dolay yazdım çizdim benim oğlum kimse diyemez salay. Dolu bildin seni oğlum tellerle söf dalgalar şamarla sesim pislik oğlum çektim içime sobanın dumanı. Duman dedim korkun bir noktada haberleşme aracı silah gibi korkun salmadım midemde kalanı. Salmadım midemde kalanı. Salmadım midemde kalanı.
Oo. Believe that shit. Bu şarkıyı bekleyen arkadaşlar olduğunu biliyorum. Ama şunu söylemem lazım. Bu amına kodumun şarkılarını dinlettiğim şarkıları çıkardığım zaman dönüp de bana abi IG'de dinlediğimiz gibi değil falan demeyin. Bir tane bir şey değiştirmiyorum şarkıları. Böyle şarkılar yap dinlemeyeni sikeyim diyor. Siktir oradan amına koyayım. <laughs> Şöyle bir şey çalayım. Oo çok manidar oldu. Keskin live'a girdiği anda girmesi çok manidar oldu.
Ay, ay. Çene çalana bak konuşuyor arkadan yersen sensin. Tabii ki buranın baş boğası lan sensin. Hakiki kumaşın tam oturuyor ne dersin? Üstüne yakışanı giy bize çalana bak konuşuyor arkadan yersen sensin.
Çene
Tabii ki buranın baş boğası lan sensin. Hakiki kumaşın tam oturuyor ne dersin? Üstüne yakışanı giy bize gelsin.
Ay.
İki yüzlü yarraklarla geçinmezden bu hayat. Suyunu içerim anca peş şişesin bir bayatak. Bunu çizerim senin merak etme yeter ayak. Doymadıysam ver bebekler namlu uçta çatarak. Doymadıysam bile söylerim ver ve dolar bir tabak. Evet sağlık de istersen ağzından kan akarak. Usta şef pişir.
Oo bizi tıka basa şişir. Usta şef pişir. Karıştırır yeni zehir. Pyrex döner yeşil gördüğün iksir elimdedir. Usta şef pişir. Tırt diyor. <laughs> Şeyden sağdan alkış gönderiliyor mu? Alkış göndersenize arkadaşa.
Alkış gönderilmiyor herhalde. Oo. Keskin info verebiliyoruz mu? Keskin'in albüm yakında. <laughs> Keskin'le güzel bir müzik videoda yaptık. Fena bir parça da yaptık. Bugün açmayacağım onu. Bu aralar birazcık en azından benim açımdan eskiden özlediğiniz şekilde, bildiğiniz şekilde geçen sene aslında yapmak istediğim şeyi bu sene sonuna kadar yapmayı planlıyorum. Minus'tan var mı bir şeyler? Minus'la ortak albümümüz var bizim hazır. Angola Turko ismi. TK Fit gelir mi diyor. Hapiste değil mi oğlum o herif? Red Bull'u zaten amına koyayım. Ben yani çok uzun zamandır en son herhalde yayınlardan birinde açtık bu şarkıyı. O zamandır dinlemiyordum da gerçekten. Oh yeah. Mario time.